Suriye'de ise isyancılarla hükümet güçleri arasındaki çatışmalar sürüyor. Muhalefet kaynaklarına göre çatışmalar bu kez başkent Şam yakınlarında, Kutsaya ve çevresinde odaklanıyor. Suriye ordusundan kopmalar da devam ediyor. Son olarak içlerinde bir generalin de olduğu otuzdan fazla asker Esad güçlerini terk ederek Türkiye'ye sığındı ve rejime karşı savaşan Özgür Suriye Ordusu saflarına katıldı. B B C muhabiri Ian Pannell, muhalif Özgür Suriye Ordusu'yla İdlib'de iki hafta geçirdi. İşte izlenimleri.
Savaşın ateşinin düştüğü topraklarda yeni bir isyancı gücün tohumları atılıyor. Her geçen gün daha da örgütleniyor, büyüyorlar. B B C iki hafta boyunca İdlib'deki muhaliflerin arasında gözlemlerde bulundu. Burada on iki tabur ve yüzlerce isyancı var. İlk kez bir amaç etrafında toplanıyorlar. Ellerinde silahları ve cephaneleriyle sınırdan içeri girip çıkıyorlar.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Suriye zor günlerden geçiyor. İsyancıların taktikleri de zor görevler içeriyor.
محمدا رسول الله.
Örneğin burada bisikletle taşınan bu paket el yapımı bir patlayıcı aslında. İsyancılar sürekli strateji ve taktiklerini gözden geçiriyorlar. Çünkü hayatla ölüm arasındaki çizgi giderek inceliyor. İsyancılar ordunun kontrolündeki bir üssün hemen yakınlarındaki araziye sürünerek giriyor. Patlayıcı dikkatle ve yavaşça yerleştiriliyor. Gizleniyor. Bu taktik bugünlerde Suriye'nin dört bir yanında kullanılıyor artık.
قلة الإمكانيات لازم.
Bu yollara başvuruyoruz çünkü hala çok zayıfız. Bu yüzden kendi patlayıcılarımızı kendimiz yapmak zorundayız. Dışarıdan destek almadığımız için bombalarımızı kendimiz yapıyoruz. İnsanlarımız katlediliyor ama kimsenin umurunda değil.
Hükümet güçlerinin devreye gezdiği ana yolda hızla ilerliyoruz. Özgür Suriye Ordusu'nun bir operasyonu söz konusu. Patlama üzerine hükümet tankları yaklaşıyor. Ateş açıyor. B B C ekibi bir süre yerinden kımıldayamıyor. Ancak isyancılar ordunun kendilerine arkadan yaklaşmasını beklemiyor ve patlayıcılar yanlış noktada kaldığı için kaçmaları gerek. Yani operasyonları başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ancak değişen bir şey var. Artık ne zaman bir taburun başı derde girse hemen yardımına koşabilecek güçteler.
Ordu güçleri yol üzerine tanklar ve ağır silahlar konuşlandırdıkça isyancılar da kırsala kaçıyorlar. Ancak isyancılar araziyi tanıyor ve içeri ilerliyor. Orduyu geri çekilmek zorunda bırakıyorlar. Komutan bir zırhlı aracı vurduk diyor. İyi ama bir de bu insanların neler yaşadığına bakmak lazım. Milyonlarca Suriyeli istemedikleri halde iki ateş arasında. Barışın nasıl geleceği belli değil ve isyancılar saldırılarını tırmandırır, ellerini kuvvetlendirirken şiddet olaylarının kontrolden çıkması da hayli muhtemel.